Bir ilişkiyi yürütmek hiç de öyle kolay değildir oğlum. Evlilik iki taraflı anlayış ve sevgi gerektirir.
Ben senin karınım. Sen de benim kocamsın ve senden sadece hakkım olan aşkımı istiyorum Veer.
Oğlum, ilişkiler saygı varsa o zaman anlamlıdır. Hiçbir çaba göstermeden ilişkiyi bozmak doğru mu? Bu ilişkiyi bitirirsen bu evimize huzur getirecek mi sanıyorsun? Çok yanılıyorsun.
Merak etme anne. Bu zorlukların üstesinden mutlaka geleceğim. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Tüm sorunlarımızı çözüme kavuşturacağım. Tapasya ile buluşacağım. Ve ilişkimiz hakkında konuşup sorunları çözeceğiz. Yarın ikimizin hayatında da yeni bir sayfa olacak. Yeni bir başlangıç olacak.
Veer, bana bir şey mi söyleyeceksin?
Evet baba. Annem de gelsin, her şeyi söyleyeceğim.
Tapasya ne zaman geri dönüyor?
Babacığım, büyükanne kendini iyi hissetmiyordu. Evde ona bakacak kimse de yoktu. O yüzden Tapasya'ya gidip birkaç gün orada kalmasını söyledim. Büyükanne iyileşir iyileşmez bize haber verecek. O zaman gidip onu getireceğim.
Gumanti, biraz oturur musun? Veer'in bize söyleyecekleri varmış.
Anne, sen haklıydın. Benimle Tapasya arasındaki gerginlik herkesi etkiliyor. Ve ben de bu gerginliği artık bitirmeye karar verdim. Bizim ilişkimizi düşündüğünüzde bunu hiç hayal etmediğinizi çok iyi biliyorum ve bunun için gerçekten de çok üzgünüm. Ben bunu düzeltmek istiyorum ve bu yüzden bugün Tapasya ile buluşacağım.
Ben de seninle geleceğim.
Veer, hayatta şunu anlamalısın. İki ilişki sonsuza kadar devam eder. Biri annenle olan ilişki, diğeri eşinle olan.
Doğru diyorsun dede. Anne, ben biraz dışarı çıkacağım. Dönüşte seni alırım.
Oğlum en azından bir şeyler yeseydin.
Yok dede. Bu kadarı yeterli.
Tanrı'ya şükürler olsun. Oğlumuz kendine geldi. <laughs> Bugün Tapasya'yı almaya gittiğimizde ona bir kolye götüreceğim.
Tapasya olmayınca ev çok boş görünüyor.
Evet. O işte böyle bir kız. Birkaç gün içinde herkesin kalbini kazandı. Şimdi onun tekrar gelmesiyle evimize huzur ve mutluluk gelecek.
Aslında doğruyu söylemek gerekirse ondaki kibarlık ve hamaratlık bende yok. Öyle güzel konuşuyor ki benim çocukluğumu hatırlatıyor. Tanrı onu bize bağışlasın. Kardeşim gerçekten çok şanslı. Böyle zeki ve kibar bir eşe sahip olduğu için bence tabii ki çok şanslı. Tanrı'ya şükürler olsun. Çok mutlu olsunlar.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।